Merhaba arkadaşlar, Tekno İstasyon kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Infinite Warfare'ın ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyorum. İsterseniz buyurun başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dün burada kalmıştık. Şu helikopterdeki arkadaşı indirmiştim. Ha, yine aynı yerden başlattı. Tamam. Ziyanı yok. İkinciye indirelim onu. Tamam. Arkadaşı ikinci kez indirdik. Şuradan ilerleyelim. Oh, aman bir dakika. Evet. Dün bu video hemen e, çıkar çıkmaz, oyun çıkar çıkmaz sabahın ilk saatlerinde yetiştirmek için o kadar uğraştım. Ancak sonradan öğrendim ki tüm Türkiye'de yurt genelinde bir internet e, kesintisi varmış. İşte YouTube, Twitter, e, Facebook gibi sayfalarda. Yani dedim o kadar uğraş uğraş son bir kesinti. Aman el bombası geldi. Sonra bir kesinti senin tüm emeğini işte alt üst etsin. Şunlara bir el bombası göndereyim. Aman aman ha, o böcek şimdi onları halledecek arkadaşlar. Hatta bir tane daha atayım. Şöyle şu tarafa. Ha, tamam, böcek halletti onu. Şu böcekler hoşuma gitti. Güzel olmuş aslında. Fullleyelim. Bunlar da klasik el bombası. Uç aman o uçağımız biliyorsunuz arkadaşlar bir saldırıya uğramıştı. Lan ölüyorum be. Şöyle yere çömelim. Aa, şu silahta kurşun kalmamış. Oo, el bombası geldi. Hemen bir yerden de kurşun bulmam lazım. E, silah bulmam lazım arkadaşlar. Yeni bir silah. Of ulan. dokuz kurşun. Böyle tabancama geçeyim. Şurada sniper mı var? Evet, gördük enemy sniper'ı. Tamam. Hadi lan, niye ölmedin? Lan kaç headshot lazım senin ölmen için? Tamam. Şöyle yine Battal Gazi usulü üzerlerine gidelim. Şurada bir silah varmış. Değiştireyim. Ha, bayağı iyi bir silaha benziyor. Aman aman aman.
We should be close to the tower now.
Oo lan buraya girdik.
I don't know, Ethan.
Ah, düşman doluymuş içerisi.
Our Aegis guns are still firing on our fleet.
Şöyle bir el bombası gönderelim. Şu bizden mi? Evet. Ha, tamam, bizim arkadaşlar buraya gitmiş. Biz el bombasını atarken. Evet, hala işte şu hava e, savunma sistemleriyle uçaklara ateş ediyorlar. Yani uzay gemisi tarzı uçaklara. Oo, tsunami geliyor lan. Lan tsunami geliyor. Vay. Hmm, etkili olmuş. Burada yol kapandı.
Open fire!
Şurada bir dürbünlü silaha ihtiyaç var. Yine mi el bombası ya? Lan vay. üç arabayı birden patlattı. Şimdi çok burada pusuya düştük arkadaşlar. Şöyle biraz yaklaşmam lazım. İyi bir silahım yok. Lan hadi. Eh, kaç headshot lazım senin ölmen için? Bu ne? Aa, böcek ok sivillerden birisinin üzerine gitmiş. Saklanmazsam burada biz temizleyecekler. Benim elimde de böcek yok. Oo. Tamam, sniperların biri indi. Şimdi sıra ikincide.
Second floor! twelve o'clock!
Oo, oo, oo. Şimdi senin silahın nasıl, bir silahlarınıza bir bakayım size. Benimkiyle aynı mı? Ha, tamam, şöyle dürbünlü istiyordum.
Enemy personnel! Doorway! twelve o'clock!
Lan tabancanın yerine de acaba tabancanın yerine başka alamıyor muyum? Mesela şunu tabancanın yerine alamıyor muyum? Ha, alıyorum, tamam, şimdi iyi oldu. Başka nerede var? Şöyle iç mekanda şu silahı kullanayım. Öldün mü? Güzel. Hadi bakalım arkadaşlar, şu mahalleden çıkalım artık.
Dead end, Ethan.
Ok meydanına döndü burası.
This way, Lieutenant.
Lan ben nasıl atlayacağım? Şu bir el ver bana da. Robot oradan atladı hemen. Biz kaldık. Bu bir Nova. Onu da vurdular. Şu sivillere ateş etsem mi acaba?
Take cover!
O. Bir cisim yaklaştı üzerimizden.
Group up! Stay close!
Esti geçti. Evet, yakın kalın diyor robot arkadaşımız.
Take point. Lead us out. Aye, sir. Civilians up ahead. Hold your fire. You okay, sir? Get yourself to safety.
Evet, bir anda etraf kıyamet şeyine döndü. Ne düştü lan oraya?
Indoors.
Something is coming. Bir şeyler geliyor. Evet. Ne geliyor göreceğiz. Şunlar geliyor mu arkamdan? Oo. Düşman robotu. Oo, düşman robotu bıçakladık arkadaşlar. Etrafımızı bir anda düşman robotları sardı.
Cons are still down.
Hadi bakalım, koştura koştura gidelim ya. Oyun aslında Call of Duty her zamanki gibi çok güzel. Ama işte keşke şu robotları olmasa. Bir yerden sonra o kadar sıkıyor ki. Yani robotlarla savaşmak. Evet. Nerede o? Bir el bombası daha gönderelim. Çok var burada. Bu güzel silahmış. Tamam, bunun işi bitti. Şuradan devam edelim.
Lan bizimkilerin ateşi aldılar orada. Bu ne? Sen düşman mısın? Lan hangi düşman anlayamıyorum lan. Ne zaman gelmiş buraya?
Salter, take us out.
Şuradan bunlar el bombası mı? Bunlar nasıl bomba ya? Neyse bunlar full herhalde. Oh lan. Şuraya siper alayım. Ne siper alması. Hatta kaçayım derken öldüm. Helikopter vurdu bizi. Kaçamadık. Nasıl indireceğiz o helikopteri? Ne yapmamız lazım? Burada o evin içine mi koşacağız acaba? En mantıklısı o gibi duruyor. Aha, burada da arkadaşlar dolu. Oo. Şimdi öldün mü? Nerede onlar? Sizin robotunuza da. Ulan burası ne oluyor lan? Vay, yuva yuva gibiymiş orası ha. Tamam, birçoğunu hallederiz şimdi. Orayı mesken bellemişler. Şuradan biraz daha el bombası alayım. Şöyle tam patlarken atalım. Başka nerede kaldı? Seni de vuracağım, merak etme. Evet, oradaki arkadaş da gitti. Bunun da işi bitti. Şuna da headshot'ı çektik.
SetDef's been trying to take control for years, Ethan.
They knew our whole fleet was here.
Hadi bakalım, bir çisim yaklaşıyor efendim. Bu ne? Ha, hala İsviçre bayrağı.
Reyes, hide that door.
Türk bayrağı zannettim şunu.
I'll clear in behind you.
Shut her up.
Hayır, hayır. Daha hızlı hareket etmek lazım orada. <clears throat>
Reyes, pie that door. I'll clear in behind you.
Tamam. Kurtardık şunları. Siz serbestsiniz. Gidebilirsiniz. Burada bayağı sivil var ama ben onlara doğru atayım.
Let's get out there.
Güzel, bizim arkadaş halletti hepsini. Lan bu robot ne yapıyor?
Sir, take this!
Deli gibi robot ha. Ver ver bana.
Hacking mod! Can hijack a bot's view!
Bu ne lan? Vay.
Okay, I'm in.
Aha, dışarıdan hackleyerek. Vay, robotu hackledik. Bir dakika. Tamam, şimdi başka bir tanesini ekleyelim mi? Ha yok, hepsinin işi bitti zaten. Ha, güzel güzel. Güzel bir teknolojiymiş. Onların robotunu kontrol ederek
Eclipse, this is Top Cat. How copy?
adamlarını aldık. Aha, o güç de bize geçti şu an el birle.
I need your airship drawing fire at the tower for ground force cover.
Dikkat ederseniz.
Clear, sir. Inbound hot.
Evet, dünyadaki çatışma sahneleri evet iyi, grafikler falan iyi. Bir de bakalım uzayda nasıl olacak. Heh, bizim arkadaşların yanına geldik.
Lieutenant Reyes, Jackal's in the air for fire.
Bizim komutan burada hala sağ hayatta.
Roger that. Retribution, this is one one. Gator, I need Scar three, airborne for interdiction.
Burası ne? Revir mi?
Call for fire to follow. Top Cat to go. Air is inbound for suppression. Once they engage, we're taking this hill.
Şuradan her şeyimizi bir dolduralım. Ha, şöyle alsak böcek alıyoruz. Şundan alırsak el bombası. Benim böcekler daha çok hoşuma gitti. Böyle böcek olsun.
Eclipse, go weapons free.
Ha, bu burası şeyde vardı. Oyunun trailerında vardı. İlk yayınlanan bayağı da hoş gibi duruyordu. Lan nereden ateş ediyorlar? Vay. Buraya nasıl geçeceğiz ya? Bu sefer şu taraftan koşturayım.
Ha, şurada bizim asker var. Bir gidelim bakalım yanına.
It's three one, waiting for your mark.
Aha, uçak sistemi, tamam. Connected.
Request for fire. Target is marked.
Aha.
Roger, target acquired.
İşte şimdi oraya bir bombardıman düzenleyeceğiz. Biz de vuralım aynı zamanda.
Good hit, three one.
Tamamdır. Çok güzel. Tekrar ikinci yapamıyor muyuz? Şurada taret var. Aha, tamam, arkasındaki arkadaşı vurduk. Güzel.
three one on station, available for tasking. It's three one, waiting for your mark.
Evet, şu ben daha çok hedef alamıyor muyuz?
three one, target marked.
Roger, inbound for gunwork.
Şimdi bu ilk baştaki tarettekiler falan bombalanacak arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Guns, guns, guns!
Good hit, three one.
Copy, disengaging.
Şimdi bunu yok etmemiz lazım. Nasıl yok edeceğiz bunu? Az önceki sistemi kullanamıyorum şu anda.
three one on station, available for tasking.
Lan hayır be.
It's three one, waiting for your mark.
Ulan acele ettim, çıktım siperden.
Copy, disengaging.
Ya şu tarafa bir gidelim. Neyle vurabiliriz onu?
One on station.
Heh, tamam.
Waiting for your mark.
Tamam. Haydi bakalım, şimdi onun işi bitti.
Request for fire. Target is marked.
Roger, target acquired.
Şimdi onun işi bitti arkadaşlar. Şimdi bitti onun işi. İşte bu kadar. Unsa çakal.
Good effect on target, three one. Kill, sir! Target destroyed! Force up! Towers at the top of the hill! Gold two four, I need you on the left flank. two six, take the right.
Şu arkadaşları indirdik.
İşte yine şu robotlarla savaşmak bitiriyor adamı.
three one on station, available for tasking. This is three one, waiting for your mark.
three one, target marked.
Şimdi bitiririm işlerini dediğim an lan.
Inbound for gun run.
Oh be. El bombası yanımda patladı.
Good hit, three one.
Tamam, onun işini böcek bitirecek. Böcekten kaçamaz o.
Gold two four, I need you on the left flank. two six, take the right.
Şöyle sniper tarzı bir silaha ihtiyacım var.
three one on station, available for tasking.
Çok güzel. Hadi bakalım şuraya çıkartmamızı yapalım.
three one, waiting for your mark.
Gold team, report. three one, target marked.
Tamam, bunların işi bitti. Bunların işi bitti.
Roger, inbound for gun run.
Vay, yeni uçak geldi bu arada. Keşke onu öldürmek için bekleseydim.
Okay, let's take it. Suspect on target, three one.
Copy, disengaging.
Hacking him. C six. twelve o'clock.
Evet, şimdi onların robotunu ekledim. Bir dakika, işlerini buradan bitireyim şimdi. Lan fark ettiler onu hacklediğimi. Evet, güzel güzel güzel. Hadi vurabildiğimiz kadarını vuralım.
three one on station, available for tasking.
Sonra da kendini patlattı.
This is three one, waiting for your mark.
Şimdi tamam, şu arkadaşların işlerini bitirelim.
Request for fire, target is marked.
Roger, target acquired. Inbound hot.
C six.
Shots out, shots out.
twelve o'clock. Good hit, three one.
Copy, shaking bandits, bugging out.
Normal el bombası aldım arkadaşlar. Bunlar ne lan? Ha, bizimkiler bunlar, tamam. İçeriye giriyoruz. Lan çekilin arkamdan lan, kaçamıyorum. Ulan biri geçti arkama, kaçamadım be.
three one on station, available for tasking.
El bombası atarken.
This is three one, waiting for your mark.
Şu kapıya takıldım. Tam şuraya el bombası atalım dediğim anda
three one on station, available for tasking. This is three one, waiting for your mark.
daha çok düşman alalım.
three one, target marked.
Şunları alalım.
Roger, inbound for gun run.
Guns, guns, guns!
Bunun işi bitti.
Copy.
Diğerinin işi bitti.
Disengaging.
Sir, multiple S D F barricaded inside.
Roger. Set up a perimeter. Scars are moving interior.
Lan bunların daha fazla var mı?
Ethan, patch into ATIS security. I want eyes in that room.
Yes, sir.
Adamlar hamam böceği gibi bitiremedik heriflerin robotlarını.
Streaming to your helis now.
Ten ships remain. The U N S A fleet is finished. Moving to ATIS system destruct now. Mars Eternal.
Böyle aslında onlar kalabalıkken en güzeli robotlarını ekleyip kendi aralarındaki adamları yok etmek.
We gotta go now! Ethan, go!
Kır robot. Evet, koçbaşıyla robotumuz kırdı. Lan ölün be, ölün be, ölün be. Wow, hepsini temizledik. Robot orada koçbaşı gibi girdi. Aha, işte onların da elebaşlarını yakaladık arkadaşlar.
Jackpot, all stations. I say again, jackpot.
Relieve the bot. Take the prisoner into custody. Petty officer, get that ATIS back up. We still got enemy ships in our airspace.
Officer.
Right away, Admiral.
Bizimle gelmek zorundasın.
Sato forces are trenched in outside, setting up a fob.
Good. Let's get a look at this son of a bitch.
You'll need medical.
Kim bu?
I need nothing.
He's got an employee I D.
Kimmiş bu? Bakın bakalım. Evet, kartını görelim.
That's him.
Michael Aaron Page, Mechanical Engineering Department, two years.
Bir mühendis.
S D F sleeper cell.
That's not my name.
Bir ajan. Splinter Cell'miş.
That is the moniker of an earthen fool.
O benim adım değil.
What is your name?
Peki senin adın ne?
Commander Akil Minraya of the Settlement Defense Front.
Commander işte, yani komutan Echo Minwright.
The operation on Europa.
Europa takımında.
You started a war.
And I will finish that war.
ATIS guns are moments away from acquiring enemy targets, Admiral.
Bu bizim takımımızdaymış galiba.
Fast work, Ethan. Well done.
You prolong the inevitable.
Get him out of here.
Mars Eternum.
Mars'ta görüşecekler.
Stand fast, Marines. Give me five minutes with this bastard.
Bakalım Mars Savaşı'nı kim kazanacak?
Salt. So many innocent people, Reyes.
Bu arada Titanfall'a da devam edeceğim arkadaşlar.
Let's get out there and fight for it.
O oyunu da çok beğendim. Serileri kaçırmamak için tabii ki de abone
Roger.
Go, sir.
olmayı unutmayın.
Let's move.
All stations, this is Scar one one. ATIS is back under U N S A control.
Evet, arkadaşı aldık.
I say again, we have control of ATIS.
Ee, şimdi bırakıyorum arkadaşlar burada.
Set devs retreating.
Zaten uzunca bir bölüm oldu.
Raider to main, Lieutenant Salter and I need birds.
Şunu öldürsem mi acaba ya?
Aye, sir. You two will escort to your position.
Öldürebiliyor muyum?
Solid copy.
Yok, öldüremiyorum. Neyse, burada bırakıyorum arkadaşlar. Sonra helikoptere binip defol gideceğiz buradan. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
That ride, Ethan.
Şimdilik hoşça kalın.